Üreten Türkiye.
İstanbul'dan tüm T R T Radyo bir dinleyenlerini saygıyla selamlıyoruz. Üreten Türkiye başladı. Program yapımcımız Harun Sarı, teknik yönetmenimiz İbrahim Türksoy, ben Süha Uner, ekibimizi oluşturuyoruz. Her hafta birbirinden farklı sektörleri, ekonomiyle üretimdeki önemli gelişmeleri, ülke ekonomisine değer katan rakamları değerlendirdiğimiz programımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Tabii dünya ve Türkiye değişirken kullandığımız para birimleri ve ödeme yöntemleri de elbette bu değişimden etkileniyor. Son yıllarda hayatımızda yer edinmeye başlayan konulardan biri de değerli dinleyenler kripto paralar. Üreten Türkiye'de bu hafta iş dünyası ve dolayısıyla üretim ve ticarette kripto paraların yerine e, değinmeye çalışacağız. Blockchain teknolojisi ve yapay zeka eğitmeni Sayın Devrim Danyal Beyefendi telefon hattımızda. Devrim Bey, saygılar sunarız. Merhaba.
Saygılar bizden efendim. Merhabalar. Tüm dinleyenlerimize de hoş geldiniz diyelim.
Şimdi ben bundan e, yaklaşık on yıl önce, belki o kadar olmadı, ilk e, kripto para ile ilgili röportajlardan birini yaptığımda anlamakta güçlük çekmiştik ama bugün artık yaşamımıza somut olarak girdi. E, bundan hareketle bir dinleyenlerimize isterseniz blockchain teknolojisini anlatın, nasıl kullanılır, nedir bu? Ondan sonra devam edelim. Buyurun.
Tabii ki. E, iki bin dokuz senesinde hayatımıza girmiş olan merkeziyetsizlik e, kavramıyla birlikte bir değişik, e, bugüne kadar hiç alışık olmadığımız beş bin senelik altın geçmişinin e, alternatifi olabilecek bir elektronik para sistemi düzeni e, fikir olarak ortaya atıldı. Ve bunun e, ardından bakıldı ki bu sistem sadece kriptoların e, para açısından değil, bizim varlık yönetim sistemimiz, sahiplik ya da sertifikasyon bazında da e, bize değişik bir e, yöntem ya da e, herhangi bir merkeze bağlı kalmadan bunun insanların e, kendi yönetimlerinde, kendi kendilerine e, karar verip kendi mekanizmalarını oluşturabilecekleri otonom bir e, yapı kurmamızın e, önünü açtığını gördüler. Ve bu e, esasında kripto paralarla, yani Bitcoin'le hayatımıza girmiş olan ve herkesin daha çok bilmiş olduğu bu kavramların haricinde buzdağının altında blockchain dediğimiz bizim blok zincir yapısı olarak da Türkçe'ye çevirebileceğimiz farklı bir veri tabanı sistemi ortaya çıkmış oldu. Bu sistem bizim sadece kripto paraların değil, bütün genel bazdaki bütün e, diğer e, global e, süreçlerinde e, insan yönetimine verilmesine ve herhangi bir merkeziyetin e, olmadan bu işlerin yürütebileceğine dair bir e, bakış açısı.
Peki otonom ifadesini kullandınız. Ülkelerin mevcut para birimlerinden etkilenmesi gibi bir durum söz konusu değil mi?
Sevgili Süher Bey, bunu e, şu anda özellikle günümüzde siz fiat para dediğimiz işte dolar, euro, Türk lirası gibi paraları e, herkes nasıl kullanıyorsa bunu günlük hayatta geçerliliği olduğu sürece bir mal, hizmet ya da ürün alabilmek için bu paralara ihtiyacınız var. Ve özellikle de böyle e, alternatif bir sistem olarak ortaya atılan paraların da yani kripto para ya da kripto varlık olarak e, nitelendireceğimiz bu birimlerin de sizin günlük hayatınızda işe yarayabiliyor olması için bir değere sahip olması gerek. İşte bu değer dediğiniz noktada da siz hangi e, ülkenin parası birimiyle harcama yapacaksanız o ülke para birimine ait bu kripto varlıklarında bir değeri oluşuyor. Global bazda bu e, arz talebe göre dengelenen ve herhangi bir merkezi olmayan bir sistem üzerinden belirleniyor. Siz de özellikle bu transferleri gerçekleştirdikten sonra fiziksel dünya üzerinde alışık olduğumuz bizim normal hizmet, servis ya da ürün e, alış satışında bu paraların yerine halihazırda yine fiat paraları kullanıyoruz. Ama elinizde bu e, birikimler ya da bu e, asetler var ise, bu e, para birimlerinden var ise bunları illaki e, fiat paralara çevirmeniz gerekiyor. Böylece değeri kendisi belirlenmiş oluyor.
Evet. Şimdi e, Devrim Bey, teşekkür ediyoruz. Çok net anlatıyorsunuz. Hukuki boyutundan da kullanımın biraz bahsedelim isterseniz.
Tabii ki. Öncelikle e, böyle bir fikir ortaya atıldıktan sonra tabii ki hukukta bunun arkasında e, kendine ait çeşitli hem önlemler hem de e, biliyorsunuz devletlerin en önemli e, noktalarından bir tanesi de kendi vatandaşın halkını, ekonomisini ve onların güvenliğini sağlayabilmek. O yüzden bu ekonomi tarafında da parasal düzey açısından da hukuku çok ilgilendiren ve orada önem taşıyan bir nokta. Bugüne kadar benim de belirtmiş olduğum gibi beş bin senelik altın geçmişi günümüze gelene işte kağıt paralar oluşana, kağıt paralardan da bugün biliyorsunuz dijital paralara geçmiş durumdayız. Yani internet bankacılığı aracılığıyla elimize e, kağıt para almıyoruz. Bunu e, tamamen e, rakamsal bazda bir yerden bir yere transfer etme üzerine ilerliyoruz. Bununla ilgili e, bütün bu geçmişte bir hukuksal düzenleme mevcut. Ama bugüne kadar ve bunun da en önemlisi bir muhatabı var. Yani bankalarımız var, devletler var, bunu basan merkez bankaları var, Hazine Maliye Bakanlığı var, B D D K var, S P K var, e, MASAK var. Bütün bunların hepsi e, gördüğünüz gibi e, düzenleyici kuruluşlar tarafından kural konularak e, halkın korunması sağlanıyor. Ama bu merkeziyetsiz olarak belirtmiş olduğumuz kripto paralar ya da kripto varlık olarak nitelendireceğimiz bu birimler herhangi birine e, ait değil. O yüzden de bunları bir hukukun e, altına alabilmek için bir muhatap bulamıyorsun. Bulamadığınız için de genelde devletler ya bunu kısıtlama, ya çerçeveleme, ya regülasyonlara uygun hale getirmeye çalışıyorlar. Hukuk da bunun düzenlemesi için bu e, kural koyucu birimlerimize yardımcı olmaya çalışıyor.
Şimdi tabii dünyada bazen çok sıkıntılı durumlar da oluşabiliyor. Küresel terör yapılanması, örgütler, uluslararası hırsızlık şebekeleri, ne bileyim dark web'ten organize edilen sistemlere sızabilecek bazı siber tehditler. İyi korunuyor mu bu kripto para piyasaları?
E, Süha Bey, zaten kirli bir ya da lekeli bir geçmişi var diyelim. E, öncelikle kripto paraların e, benimsenmesi süreci içerisinde bunlar bizim demin de belirtmiş olduğunuz gibi dark web adını vermiş olduğumuz e, bir e, illegal ürün satışı sistemi içerisinde bunlar değerlendiriliyordu ya da bu ekosistemde ilgi görüyordu. Daha sonrasında bu, bu geniş kitleye yayılmasıyla birlikte tabii ki bu illegal süreçler daha azalıp bu yatırım aracı olarak görülmeye başlandı. Ama şu anda net olarak da e, onun e, ismini e, ülkeler e, koyamıyorlar. Yani bu bir emtia mıdır, bir menkul kıymet midir, bir para mıdır, bir e, farklı e, yapıya mı sahiptir? Bununla ilgili bütün ülkelerde, sadece ülkemizde değil, bütün ülkelerde benzeri şekilde soru işaretleri devam ediyor. Ama şu anda e, ilk başta illegal olarak başlayan bu süreçler çoğu kısımda şu anda elenmiş durumda. Şöyle bir nedeni var onun da, e, bizi dinleyenlerin bilgilenmesi amacıyla onu da netleştirelim. E, bugüne kadarki en kolay takip edilebilen para yapısı olması nedeniyle. Yani şöyle canlandır kafanızda, sizin cebinizde bir para var ve bunu elden ele değiştirdiğiniz zaman bunun herhangi bir kaydı e, yok. Ve bu kaydi e, sisteme girmediği için de bunu illegalitede daha fazla kullanabilir pozisyondasınız. Bu fiziksel olan paralar dahil olmak üzere bunu söylüyorum. Ama burada her şey elektronik ve dijital olduğu için bütün bu dijital sistemlerin hepsinin nereden nereye, hangi tarihte, kimin tarafından e, nasıl aktarıldığına dair, hangi birimde aktarıldığına dair elimizde e, bütün kayıtlar bulunduğu için en azından bir kaydı var. Sadece şöyle bir risk var. O para kime ait olduğunu çok net bilemiyorsunuz. Yani bir e, elimizde diyelim elli lira Türk lirası olsun kağıt para olarak. O elli lira Türk parası kimin cebindeyse onun parasıdır ya. Burada da aynı mantıkta o cep e, ya da o işte cüzdan numaraları tamamen e, bizim bireysel olarak gidip sahiplenebileceğimiz rakamlardan oluşan bir kurgu. Yani e, gene canlandırmak için kafamızda şöyle bir örnek verelim. E, benim cüzdanımın numarası yüz yirmi üç olsun, sizinki de dört yüz elli altı olsun. yüz yirmi üç numaralı cüzdandan dört yüz elli altı numaralı cüzdana işte yirmi birim bir para gitmiş oluyor. Tamamı bu ama yüz yirmi üç kimin, dört yüz elli altı kimin, beş yüz seksen sekiz kimin, bunu bir nebze araştırmak gerekiyor. Şu anki aşama bu düzeyde.
Devrim Bey, bir yatırım aracı olarak da görülmeye başladı iyiden iyiye. Şimdi soru şu, önümüzdeki süreçte bireysel anlamda söz gelimi ben alışverişlerimde e, kullanabilecek miyim blockchain teknolojisini, Bitcoin'i?
Ee, öncelikle bunu devletlerin bir şekilde kabul ediyor olması şart. Ee, ülkemizde şu anda Merkez Bankası'nın almış olduğu bir kararla kripto paralar ya da kripto varlıklar ödeme sistemlerinde direkt olarak kullanılamıyor. Bunun da temel nedeni şu: siz paranın kaynağının nereden geldiğini bilemediğiniz ya da buna hakim olmadığınız süre içerisinde o parayla ilgili vergilendirme yapmak üzere bir e, yol haritası belirleyemiyorsunuz. Bu para e, illegal midir, yasal mıdır, kimden e, kime gitmektedir, o cüzdanın sahipleri kimdir, kimi vergilendireceğinize dair burada o ürün satışıyla ilgili siz e, kasanıza bir gelir yazamıyorsunuz şu anda. O yüzden de bu paraların tamamen sistemlerinin e, güzel çalışmasından, insanların e, bunu beğenmesinden, e, benimsemesinden yola çıkarak e, merkez bankaları kendilerine ait e, para üretmeye başlamak üzere bir çalışmaya girdiler. Bunlara C B D C deniyor, Central Bank Digital Currency, yani merkez bankalarının dijital paraları olarak geçen bu sistemlerde de aynı bu e, altyapılar, bu e, kavramlar kullanılıyor. Ancak merkeziyetsiz değil, tamamen merkezi o ülkenin Merkez Bankası tarafından üretilen ve bizim şu anda klasik olarak e, işte internet bankacılığında kullandığımız e, Türk lirasına e, alternatif olarak değil, onun aynı düzlemde ama bir dijital hali olarak düşünebileceğimiz bir para birimi e, tüm ülkeler tarafından e, geliştiriliyor durumda.
Şimdi biraz da istikrar konusunu konuşalım müsaade ederseniz Devrim Bey. E, popüler adıyla çip savaşları, Amerika ile Çin gibi ülkeler arasında yaşanan e, ve istikrarı te- tehdit eden bazı sıkıntılar.
Elbette.
Tabii kimi de diyor ki hayır, bu iki ülkenin e, bu savaş gibi görünen kavgası e, bir oyun. Küreselleşen ekonominin üretim merkezi Çin'dir, e, tüketim merkezi de temelde Amerika'dır ve e, bu iki ülkede sistemin birer parçasıdır. Ama bu tür istikrarı tehdit eden olaylar kripto para piyasalarına nasıl yansır, nasıl etkilenir bu süreçlerden piyasalar?
Şimdi öncelikle bilmeyen e, dinleyicilerimiz için şu tespitleri bir yapalım. E, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin e, ve Rusya dahil olmak üzere bugüne kadar hep bir e, ticari savaş içerisindeler. Bir geliri paylaşabilme yetisine sahip olabilme. Özellikle Amerikan doları olan e, e, dolar e, şeyini, rezerv parasını, e, hakimiyetini kaybetmeme e, ve Çin de bunu tekrar geri kazanma, Yuan'a bunu döndürebilme e, mantığıyla hep bir arada böyle bir gerginlik var. Bu ne kadar teknolojiye aktarılmaya başla, e, başlarsa eğer o sürecin içerisinde de bizim tüm elektronik devre ve e, bu sistemlerde uyguladığımız ki belirtmiş olduğunuz gibi kripto paraların üretiminde kullanılan sistemler için de geçerli olan çeşitli e, elektronik devreler var. Bunların içerisinde de en önemlilerinden bir e, parça olarak çip gözümüzün önüne geliyor ve herkesin bugün e, halk dilinde çip krizi olarak nitelendirdiği yapı da bu. Bu sadece bu arada bizim elektronik devre olarak hani bu tip böyle ileri teknolojilerde değil, günlük hayatımızda kullandığımız arabalarımızda da, işte çay için kullandığımız e, ısıtıcılarımızda da, fırınlarımızda, yani aklınıza gelebilecek her türlü şeyin içerisinde artık çipleri kullanmaya başladık. Buradaki temel e, noktalardan bir tanesi de demin belirtmiş olduğunuz gibi Çin üretici, Amerika tüketici ve e, esas dünyanın çip üretimindeki temel e, üretim tesisleri Tayvan üzerinde ve e, belki e, sosyal medyadan ya da haberlerden takip eden e, dinleyicilerimiz varsa hemen e, anlayacaklardır. Tayvan'la e, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasında bir e, kime ait olduğuna dair şu anda çekişme var. Bu çekişme de işte o Çin, çip savaşları üzerinde bazen sıkıntılara yol açıyor. Bazen üretimlerde sıkıntı yaşanıyor. E, bunun şu anda e, sadece kripto paralar için değil, kripto para üretimi için değil, genel bütün e, elektronik e, devre üretim ya da işte teknolojik sistemler kullanan bütün e, paydaşlar için bir negatif tarafı var. E, bunun da çözülmesiyle ilgili işte yavaş yavaş e, her mesela bizde de başladı. E, Türkiye'de e, yonga üretimi, yani çip üretimiyle ilgili e, tesisler kuruluyor. Bunu nasıl yapabileceğimize dair. Tabii çok ileri bir teknoloji olduğu için patentlerinin çoğu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, firmaların elinde olduğu için bunlar mühendislikle ya da işte benim param var ben seni satın alayım mantığında değil, tamamen e, yasal süreçlerdeki patent düzenleriyle işlediği için e, oldukça e, soru işareti dolu olan noktalar. O yüzden de e, işi birazcık e, kaba kuvvete götürüp e, buradaki o, ülkeler arasındaki ticari savaş yerine gerginlikleri de arttırıcı hale geliyor.
Bir de e, fi, fiili savaşlar var. Mesela Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi.
Bravo.
Onlar etkiliyor mu bu piyasaları hocam?
Sevgili Süha Bey, e, buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu: kullanım alanına baktığınız zaman e, iki tane farklı ve birbirinden değişik e, alan görüyoruz. Bunlardan bir tanesi e, Rusya e, bu sürecin içerisinde biliyorsunuz e, çeşitli yaptırımlarla e, bu e, özellikle ödemeleri ve çeşitli fiyat para e, süreci içerisinde e, sıkıntıya e, uğradı ya da uğratıldı diyelim. E, Ukrayna aynı şekilde e, bireysel bazda, devlet e, mevkiinde değil, bireysel bazdaki kullanıcıları bazında bankalara ulaşamadı, A T M'ler kapalı, e, hizmet alamıyorlar, servis alamıyorlar. Kripto varlıklar ya da kripto paralar bu ekosistem içerisinde ikisine de farklı çözümler getirmiş oldu. Bunlardan bir tanesi Rusya, özellikle uluslararası e, bu e, dolaşımdaki paraların transferleri için kripto para üzerinden bu işlemleri gerçekleştirdi. Tam tersine Ukrayna'da e, son kullanıcı olarak nitelendirebileceğimiz halk da kendi parasına birebir ulaşamadığı için bunu e, kripto paralara dönüştürerek e, işte elinden e, ne geliyorsa evden iki tane torba alarak, bir tane çantasını alarak e, sınırı geçerek farklı e, ülkelere e, gitmeye başladılar. Bütün buradaki sürecin içerisinde kripto paralar bu mantık üzerinde kullanılmış hale gelmeye başladı.
Devrim Bey, şimdi beş dakikamız kaldı. Biraz da yapay zekayı konuşalım. Özellikle yaşamımızın son birkaç yıl e, içinde yaşamımıza hızlı bir giriş yaptı yapay zeka. Bizi neler bekliyor? Bu ne gibi kolaylıklar sağlayacak ileride? Ne diyeceksiniz?
Öncelikle zeka ne? Ona baktığımız zaman e, biz hep zekayı insan tarafında insanın tecrübeleri, geçmişi ve e, bunun bu bilgi birikimleriyle birlikte e, bir sorun karşısında üretebildiği çözüm kadar zeki olduğunu hep söyleriz. Yapay zeka ise bizim insanlığın haricinde tamamen yapay olarak adı üstünde ürettiğimiz ve makinalara bize yardımcı olabilsin diye onları kurguladığımız, kurduğumuz e, bir e, altyapı sistemi. Bugün e, gene gözümüzde canlandıralım diye mesela büyük metropollerde, e, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropollerde siz milyonlarca kişiyi bir noktadan bir noktaya götürürken kullanmakta olduğunuz bizim bildiğimiz o turnikeler var. Hani metroya, Marmara'ya, metrobüse, vapurlara binebilmek için kullandığımız o turnikeler esasında gün içerisinde bize otomasyon sağlamak mantığıyla bu ekosistemde birçok iş yapıyor. Yani o kartı ona okuttuğunuz zaman bir otantikasyon, yani bir e, geçerlilik sağlıyor. Diyor ki evet, bu kartın yeterli bakiyesi var, turnikeyi döndürebilirsin ve o kişi karşı tarafa geçebilir. İki, o turnikeden geçtiği andan itibaren bakiyesinden şu kadar tutar düşmen lazım. Ekonomik tarafını yönetiyor. Arka tarafta size bir ulaşım imkanı sağlıyor gibi bütün bunların hepsinin kapısını açıyor. Ve bu sizin aklınıza gelebilecek şu anda otomasyon sistemlerinin dışında da çalışabilir hale gelmeye başlıyor. Ve bunlar artık bir, iki komut yerine birden fazla komutu yapabildiğinde biz bunu artık zeki hale gelmeye başladığını söyler pozisyondayız. Yani gene kabaca e, bu demek ulaşım turnikelerinden örnek verecek olursak mesela e, altmış beş yaş üstü kartını okuttuğu zaman onun e, işte ücretsiz geçişini sağlayabilmesi için o kartı tanıyor olması lazım. Ya da e, işte e, öğrencinin paso kartından geçebilmesi için ona o indirimi sağlıyor olması lazım gibi. Bu çok basit e, tabii verilmiş örnekler ve biz bunu ilerlettik seneler içerisinde bin dokuz yüz elliden günümüze gelene kadar ki bu yapı içerisinde artık sistemlerin kendi kendine, bizim onlara bir kere mantığı anlattıktan sonra o kurguyla kendilerini e, hayata devam etmelerini sağlayan bir pozisyona getirdik. Burada da herkesin ilk e, göz önüne getireceği otonom arabalar olacaktır. Bu elektrikli ve otonom arabalar şu anda yol haritasını, hani biz nasıl e, günlük hayatta navigasyonu açıp da bir noktadan bir noktaya gitmek için e, onlardan faydalanıyoruz. Burada da o ekosistemde tamamen içinde şoför bile olmadan, içinde bir yolcu bile olmadan bir aracın bir noktadan bir noktaya gitmesini tamamen etrafındaki e, kameralarla etrafını gözleyerek ve ona verilmiş olan işte burası e, kaldırımdır, burası otobandır, bu yol şeritlerini takip edeceksiniz. Bizim normal trafik kuralları olarak insanlara öğrettiğimiz yapıyı makinelere aktardığımızda da bunu tabii ki uydu destekli ve yanında e, bir e, koruyucu, kollayıcı e, insan gözüyle birlikte yollara çıkarmaya başladık. İşte bu tip şeylerin farklı farklı kurgularla e, hayatımızda daha çok yer aldığını gördüğümüzde yapay zeka ile çok daha fazla iç içe olmaya başlayacağız.
Risk içeriyor mu?
İçermez mi? Tabii ki zeka e, çok e, tehlikeli bir şey. Hani burada da hep bıçak örneğini veriyorum ben. E, bıçağı e, ürettiğiniz zaman onu çok güzel e, işte yemek yapmak için de kullanabilirsiniz. Çok kötü niyetlerle de kullanabilirsiniz. E, yapay zekada e, o üretmiş olduğunuz bıçağı nasıl kullanacağına dair iyi niyetli ya da kötü niyetleri e, kişilerin eline geçmesiyle birlikte e, yönünü o şekilde tayin eder hale geliyor. Lütfen unutmayın. O zeki değil, zekası olan yapay bir varlık. O yüzden de onu nasıl kim yönlendirirse o e, fıtratta e, yoluna devam etmeye de, e, başlıyor ya da o şekilde ilerliyor diye.
Peki yapay zekanın e-ticarette kullanımı ile ilgili çok kolaylıklar olduğu söyleniyor. Bu konudaki görüşünüz nedir efendim?
Tabii ki e-ticaret ilk hayatımıza girdiği andan itibaren hani e, şu ürünü aldınız, bu ürünü alanlar şu ürünleri e, aldılar gibi çeşitli tavsiye süreçleriyle başlayan, bunu da arka taraftaki o e, e-ticaret sitesinin elde etmiş olduğu bugüne kadarki müşteri deneyimi ya da gerçekten o ürünü alanların diğer ürünleri de ne kadar aldığına dair bir istatistik metoduyla e, bize sunduğu bir kavramdı. Bugün onu birazcık daha ilerleterek e, bu sistemin e, ilerisinde e-ticaretten Metaverse dediğimiz bu üç boyutlu gözlüklerle birlikte daha ete kemiğe bürünmüş halde, daha e, böyle e, sadece resimlerden değil de işte sağa sola bükerek, aşağı yukarı kaydırarak e, istediğimiz şekilde e, üzerimize giydiğimiz, ayağımıza geçirdiğimiz, kolumuza taktığımız, e, gözümüze taktığımız, kafamızda şapka olarak beliren gözlük ya da e, benzeri e, aksesuarla birlikte çok daha fazla e, ileriki dönemde e, faydasını görmeye başlayacağız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Büyük kıymet verdiniz programımıza, saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.
Blockchain teknolojisi ve yapay zeka eğitmeni Sayın Devrim Danyal telefon hattımızdaydı. Tabii aslında soracak çok soru var ama tek programa sığmaz. Söz gelimi yapay zeka gelecekte iş hayatında hangi mesleklerin yerini alacak? Bu durum iş dünyasına bakışı değiştirecek mi? Patronlar ne gibi refleksler geliştirecek? Var olan işleyişi nasıl etkileyecek? Kısacası her alanda karşımıza çıkmaya başlayan bu yapay zekayı konuşmaya uzun yıllar programlarımızda daha devam edeceğiz. Program yapımcımız Harun Sarı, teknik yönetmenimiz İbrahim Türksoy, ben Süha Uner, ekibimizi oluşturduk. İstanbul'dan tüm T R T Radyo bir dinleyenlerini saygıyla selamlıyoruz. Hoşçakalın efendim.
Üreten Türkiye.